Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih on altı Mart iki bin yirmi dört ve, e, piyasanın çok çalkantılı olduğu bir dönemdeyiz. E, çok düşüşler gördük. Şu an herkesin aklında şu soru var. Buradan çıkacak mıyız veya düşecek miyiz? Düşersek nereden çıkacağız? Hiç videoyu uzatmadan hemen çok hızlı şekilde hızlı hızlı konuşacağım. Video uzamasın diye. Neye bakacağız? Bakın likidasyon haritasına bakacağız. Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin dominansa bakacak. Totale bakacağız ve dolar dominansa bakacağız. Bu veriler ışığında hangisi pozitif, hangisi negatif birlikte konuşacağız. Ondan sonra karar vermek size kalacak. Birlikte karar vereceğiz. Veriler bize olumlu mu olumsuz mu diye bakacağız. Bakın hemen gelelim şuraya hızlı şekilde. Bakın Bitcoin grafiğinde şöyle bir, e, durumumuz var. E, hatırlıyorsanız biz Bitcoin'in bu şekilde bir, e, flama yaptığını ve bu flamanın doksan bin, yüz bin dolar hedefi olduğunu söyledik tabi buradayken. Şöyle gidiyor halen. Normalde bu düşüşte, yani şu kadarlık düşüşte altcoin'lerin bu kadar hızlı düşmemesi gerekiyordu ama bu kadar hızlı düşmesinin sebebi Bitcoin dominansının çok sert çıkmasıydı. E, Bitcoin dominansla ilgili zaten video yapmıştım. Önceki videoda hatırlarsınız. Şimdi o grafikte gösteririm. Şimdi burada neyi bekleriz? Normal şartlarda bakın. Grafiğin bize dediği şey şudur. E, bu fiyatın buradan, e, sekip gelip direnci kırıp yüz bin dolara, doksan bin dolara gitmesidir. Fakat benim beklediğim, hani hatırlıyorsunuz, e, şunu sormuştuk. Demiştik ki arkadaşlar, sizce, e, birinci senaryo mu olur? Buradan ikinci senaryo mu olur demiştik burada. Hani bir ve ikiyi koymuştuk. Şimdi burada likidasyon haritasını size göstereceğim. Bu kısımda eğer longlar artarsa biraz daha ve fiyat biliyorsunuz burayı çok denedi. Eğer market maker son kez, işte birazdan Fed'in konuşması var. Belki Fed konuşması da veya başka bir durumla halving öncesi şöyle bir hareket yapıp da hani son bir, eee, şu alttaki sarı trendimize değdirip de götürmek isteyebilir. Ha hocam oraya zorunlu mu? Değil ama değerse ben sevinirim. Niye sevinirim? Bakın niye sevinirim? Çünkü biz bu bakın sarı trendimizi sene iki bin yirmi birden gelen trendimizi biz burada kırmıştık Şubat ayında ama daha retest etmedik. Bakın bu bölgedeyken demiştim ya, ya buradan da çıkabilir ama retest edip çıkarsa da şaşırmam diye. Şimdi burada da aynı şey benim için geçerli. Buraya da hazırlıklıyım. Son kurşunları buraya bekletiyorum. Ha, buranın altına artık gitmemizi beklemiyorum haftalık kapanışı. Yani elli üç bin dolar altında haftalık kapanış yaparsak artık boğada olmadığımızı düşünürüm ben. O yüzden boğadaysak bu fiyatın buradan dönmesi gerekir. Neresi hocam orası? İşte elli üç, elli dört, elli iki bölgesinde artık o fitilin boyutuna bağlı. Ee, o bölgeden fiyatın dönmesini beklerim. Hani siz ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız burada market maker'ın yerinde, e, veya sizce herkes onu mu bekliyor yoksa tam tersi yükselmesini mi bekliyor? Yani herkes buradan bu fiyatın buraya retest yapmasını bekliyor diye olmayacak bir durum yok arkadaşlar. Bu hataya düşmeyelim. Herkes, e, diyor diye olmaz bir durum yok. Market maker ne isterse o olur. Market maker burada bunu isteyebilir mi? Hemen gelin ona bakalım. Bakın likidasyon haritasını bir, bir günlük bir de otuz günlük göstereceğim size. Bakın bir günlük bakalım. Şimdi bir günlük baktığımız zaman likidasyonun biriktiği bölgeyi göstermek istiyorum size. Bakın bir günlükte likidasyonun en çok biriktiği bölge, bakın şu bölge altmış bin elli dokuz bin dolar bölgesi görüyor musunuz? Yani sağ tarafta ise birikmiş bir short likidasyonu var bakın kısa vadede altmış altı bine kadar. Ama mumların büyüklüğü bakın burada daha fazla. Yani daha fazla kişi şu altmış bin dolar bölgesinde likit oluyor. Kısa vadeye baktık. Şimdi uzun vadeye bakalım. otuz günlük ve yedi günlüğe bakın. yedi günlüğü açtım. Bakın yedi günlükte bana diyor ki likidasyon kısmında bakın yedi günlükte bana diyor ki eğer diyor, ben şunu tekrar alalım. Bakın diyor ki buraya giderse Bitcoin yetmiş bin dolara altı milyar dolar lo-, e, short likit olacakken buraya gelirse bakın buraya gelirse iki milyar dolar short likit olacak diyor. Ha, üç katı. Hocam nerede peki? Yine bakın birikenler şu altmış bin dolar bölgesinde. Zaten sağ tarafa gitse patlata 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 gidecek. Yani eninde sonunda burayı patlatmak zorunda. Yoksa piyasa zarar edecek. Yani bu fiyatın eninde sonunda buraya gelip alması gerekiyor. Fakat öncesinde gelip bunu tamamlayıp mı gitmek ister? İşte bizim anlamamız gereken nokta bu. Yani bunu almak istiyor mu market maker? Şu kısmı da son kez onu da mı istiyor? Yani ona da gözünü dikti mi? Hemen gelelim otuz günlüğe. Bakın otuz günlüğe. Hemen otuz günlüğe bakalım. Artık bir aylık grafiğimize bakalım. Bakın bir aylık grafikte de görüyorsunuz. Yani shortlar resmen gel beni patlat diye bekliyor. Ama ve lakin yine şurada altmış bin, elli yedi bin bölgesinde, elli sekiz bin bölgesinde biriken bir uf-, long short, long likidasyonu var. Bakın aradaki farka bakın. Burası iki, burası iki milyar dolar, burası on milyar dolar. Ha, beş katı. Yani eninde sonunda bu piyasa bir yerden dönmek zorunda. Bakın buradan veya aşağısına fitil atıp long'u da temizledikten sonra da gidebilir. Şimdi size soruyorum. Siz market maker olsanız yoruma yazın. Bunu patlatıp mı gitmek istersiniz? Yoksa dümdüz mü gitmek istersiniz? Hangisini yapardınız? Sizce şu anda piyasanın insanlar buranın dip olduğunu mu düşünüyor? Yoksa gelebileceğini mi düşünüyor? Korkuyor mu, çıkıyor mu? Eğer insanların hepsi korkuyor, kesinlikle burası gelecek diyorsa o zaman büyük ihtimalle hiç görmeden de gidebiliriz. Hocam bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için ben ne yaptım? Bu bölgeden artık mallarımı aldım. Son bir kurşunu buraya sakladım. Gelirse orada kurşunumu atarım ama yüzde seksen, yüzde yetmiş beş, yüzde hatta yüzde seksen beşe yakın maldayım artık burada. Son bir yüzde on beşlik, e, kurşun kaldı. Orada da atarız. Orada da artık altıncı hafta kapatırsa demek ki biz uzun vade bekleyeceğiz yani malda yapacak bir şey yok. Hemen geçelim total grafiğimize bakın. Total grafiğiyle ilgili şu veriyi atmıştım, olumsuz veri. Demiştim ki bakın total bir, e, üçgen vardı ve üçgeni kırdı bakın aşağıya. Normalde bu totalde bakın şöyle bir, e, flame var. Uzun vade için güzel bir flame. Yani ileride bir gün biz bunu kırdığımız zaman totalin iki, üç trilyonlara, dört trilyonlara kadar gidebileceğini gösteriyor.
Fakat kısa vadede bunu kırdık. Hatta dün grupta paylaştım. Dedim ki bakın retest'e gidiyoruz. Retest'ten sonra düşüş gelebilir. Bugün de onun düşüşü geldi. Fakat hocam şimdi bunun hedefi nedir? Bunun hedefi üçgenin derinliği kadar aşağı düşmesidir. Yani neresi? iki trilyon bölgesini gösteriyor bize hedef olarak. E, her formasyon hedefi veriyor mu? Hayır arkadaşlar. Oluyor. Geliyor böyle formasyonu yukarı yukarı kırmış gibi gösterip aşağı çakıyor. Veya oluyor, geliyor formasyonu aşağı kırmış gibi short toplayıp yukarı çakıyor. Yani bunu siz de yaşamışsınızdır. Hepinizin yaşadığını düşünüyorum. O yüzden formasyonlar kesin olsa zaten ben burada all in short'a girer. Buraya kadar short'umu tutarım. Formasyon bize sadece buradaki riski anlatıyor. Üstünde veya altındaki günlük kapanışlara göre. O yüzden hocam şu an riskin nerede bittiğini anlayabiliriz. Risk iki nokta dört trilyon üstünde bir günlük kapanış, haftalık kapanış yaparsak artık biraz rahatlarız. Bir gün gelip burada iki nokta altmış trilyon üstünde günlük haftalık kapanış yaparsak o zaman çok daha rahatlarız. Deriz ki tamam, bir problem kalmadı. Hocam düşersek, bakın düşersek işte buradan bir yüzde on beşlik geri çekilme yapabiliriz. O yüzde onluk, yüzde on beşlik geri çekilme de işte Bitcoin'in elli üçlere, elli beşlere, elli yedilere gelmesi demektir. O da onu tamamlar. Aslında yani düşerse de şaşırmayacağım buradan. Üstünde günlük kapanış görmeden. Hemen hareketli ortalamamıza bakalım. Bakın. Hareketli ortalamamızı görüyorsunuz. Şimdi bu hareketli ortalamam ne diyor bana? Diyor ki bakın şurada üç tane hareketli ortalama var, görüyor musunuz? Bir türlü onu ne yaptık? Denedik, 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 kıramadık. Alttaki hareketli ortalama geldik. Şimdi buradan destek alıyoruz. dört gündür. Ha hocam neresi orası? Bakın orası iki trilyon bölgesi. iki nokta on beş trilyon bölgesi. Orayı da aşağı kırarsak ve altında gün kapatırsak o zaman iki trilyon bölgesini kesin diyebiliriz. Yani şu mavi trendimize, bakın mavi hareketli ortalamamıza gelip temas edebiliriz. Hocam mavinin de altına gidemez mi? Hemen gelin birlikte bakalım. Boğadaysak eğer, bakın boğadaysak bir önceki boğaya gidip bakalım. Hiç mavinin altına düşmüş müyüz? Tamam mı? Bakın bir, bir boğa bakalım. Bakın boğada fiyatın Bitcoin'in o Covid crash'inden sonraki boğasında biz hiç, bakın neredeyse hiç, hatta hiç görmemişiz, evet. Bakın hiç mavi trende temas etmemişiz ayı gelene kadar bakın. Yani en son hep şu, şu anda bulunduğumuz e, turkuaz renginden dönmüşüz. Şimdi gelip bakalım. Bakın şu anda oradayız. Yani yarın bir gün gelip iki nokta dört trilyon üstünde kapatırsa ben daha da rahatlayacağım. Çünkü diyeceğim ki turkuaz çalıştı ve döndük. Ama biliyorsunuz işte İsrail olayı var, o var, şu var. Ha, onunla bir son bir e, halving var işte. Bunlarla birlikte işte hafta sonu e, X R P'nin davası var. Hani bunları e, bahane gösterip bir son haftalık olarak önce bir vuralım ondan sonra götürelim derlerse de buraya hazırlıklı olmak, hazırlık olmakta fayda var e, diyebilirim total kısmında. Hemen gelelim dolar dominans kısmında. Şimdi bakın dolar dominans kısmında şuradan göstereyim. Bakın dolar dominans kısmında çok güzel bir dirençteyiz. Yani resmen bana diyor ki direnç, ben direncim diyor. Şimdi hatta ben bunu Yüzde, e, dört nokta, yüzde dörde falan geldiğimizde, yüzde beşe geldiğimde spot, yani, e, oranın artık bizim ilk sepet yerimiz olabileceğini söylemiştim. Ve yüzde beş geldi. Hatta oradan tepki aldık. Peki hocam, şimdi bu yüzde beş bölgesini kıramıyoruz. Evet bakın burada trendimiz var. Yarın bir gün o kötü haberle nereye kadar çıkarabilirler? İşte bak orada hani yüzde beş buçuklara, yüzde altılara kadar fitil atabilir mi? Bakın bunu işte bilmek imkansız. Çünkü şu an daha kırmamış. Bakın daha yukarı kırmamış. Kırmadığı için biz normalde buradan ne bekleriz? Yukarı kırmadığı sürece, yani gelip yüzde beşin üstünde haftalık kapanış yapmadığı sürece biz mantıken dolar dominansın buradan geri çekilmesine, artık hani biraz daha belki çıkarsa şuraya falan atsın son bir fake olarak. Bir iki kere daha, ondan sonra ne yapmasını bekleriz? Dolar dominansın üç altmışa kadar geri çekilmesini bekleriz. O dolar dominansın üç altmışa kadar geri çekildiği bölgede de güzel yükselişler görürüz piyasada. Ben üç altmış geldiğinde zaten yine uyarı yapacağım. Ben yine bu bölgeden de düşüş bekliyorum. Buraya geldiğimiz zaman dolar dominans. Onu da o zaman gelince konuşuruz. Yani şu an takip ettiğim seviye burası. yüzde beş bölgesi. yüzde beşi kırmadığımız sürece kısa vadede, yani şey, uzun vadede hiçbir problem yok. Kısa vadede yüzde beşi kırarsak o zaman yüzde beş buçuk ve yüzde beş nokta sekiz, e, bölgelerine bakın. Şu iki bölgeye bakacağız. Alabileceği bence max son iki bölge oralardır. Oralar gelirse zaten bilin ki artık piyasada yapması gereken düşüşü yapmıştır. Oradan şöyle bir fitil kalarak, fitil olarak belki kalır. Sonra dönüşümüzü yapar. Piyasanın yükselişini izleriz diye düşünüyorum. Ee, hemen total kısmına geçelim. Bakın totalle ilgili, e, şeye baktık mı? Ha, totali anlattık gerçi. Dolar dominansı anlattık. Bitcoin dominansa geçelim. Bakın Bitcoin dominansta şimdi benim için olumsuz olan kısım ne? Kısa vade, uzun vadeyi göstereceğim. Şimdi kısa vadede şöyle bir grafik oluştu. Bakın yani, e, bilmiyorum sizce var mı? Söyleyin. Sizce burada ben mi yanlış görüyorum? Bir fincan kulp oluşumu var mı yok mu? Hocam bu fincan kulp oluşumu nedir? Bakın fincan kulp oluşumunda biz iki hedef bekleriz. Önce fincanın kulpu kadar çıkar. Bakın çıktı. Oradan retest yaptık. Sonra fincanın derinliği kadar yükselir. Bakın orada da fincanın derinliği kadar yükseldiğini gördük. Görüyor musunuz? Yani yükselmesini bekleriz. Şimdi yarın bir gün Bitcoin dominans buradan bu fincanın derinliği kadar bir hafta iki hafta boyunca yükselmek isterse buraya yüzde elli dokuz bölgesine. Ha orada eğer bu Bitcoin dominansının yükselişine Bitcoin eşlik ederse altcoin'ler düşebilir ama böyle önceki düşüş kadar düşmez. Fakat Bitcoin dominans buraya giderken Bitcoin düşerse o zaman yine aynı senaryoyu yaşayabiliriz. Yani o yüzden ne yapmamız gerekiyor? Hocam neyi bekliyorsun sen? Ya kardeşim şu yüzde elli beşin altında bir günlük haftalık kapanış. Yani en azından diyelim ki bu formasyon sahte.
İkinci hedef gelmeyecek. Sahte kırılım. Şuraya aşağı gelip kırsın, formasyon iptal diyelim, devam edelim istiyorum. Ama şu an bana bu veri diyor ki yok diyor yani kardeşim sen yüzde elli beşi alta kırmadın ve buradan ikinci hedefi olan yüzde elli dokuz bölgesine gidebiliriz. Ha işte o yüzde elli dokuz gelirse altcoin'ler için biraz daha ezilme yaşanabilir. Peki hocam Bitcoin dominansla ilgili uzun vadeli kısım, hani baktığınız kısım ne? Bakın bu. Şimdi uzun vadeli kısımda bakın gelen trendleri görüyorsunuz. Buradan buradan gelen trendler. İkisinin kesiştiği bölge bakın burası tam yüzde elli beş bölgesi. Biz burayı zaten bu trendi defalarca kez direnç olarak kullandık. Şu an anlık olarak da tam buradayız bakın. Normal şartlarda yukarıda da bakın yukarıda da haftalık olarak söylüyorum. yüzde elli beşin yüzde elli altının üstünde fitil attık ama fitil olarak kaldı. Alarmım duruyor bakın burada. yüzde elli altının üstüne çıkar gün kapatırsak o zaman işte bu senaryoya hazır olun. Bakın yüzde elli dokuza. Nereye kadar hocam? Şuraya kadar bakın. Şu trende kadar. yüzde elli dokuza kadar hazır olun. Yani biz şu an o kadar e, kritik bir noktadayız ki eğer buradan geri çekilirsek ve Bitcoin'de yatay bile gitse altcoin rallisi. Ama buradan yukarı kırar gün kapatırsak ve hafta kapatırsak o zaman işte yüzde elli dokuzu görürüz. O altcoin'lerin biraz daha geri çekilmesi demektir. Ne yapacağız hocam? Açalım günlüğü bakın. Bakın günlüğü açalım. Bakın bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Mesela az önce yukarı vurdu. Retest red yedi. Şu an geri çekiliyor. O geri çekildikçe şimdi altcoin'ler yükselir. Niye? Bakın şu an bu, bu geri çekildikçe altcoin'ler yeşillenmeye başlar. Bakın. Niye? Çünkü alt, o geri çekiliyor. Bakın hemen tepkisini vermiş. Ha hocam o zaman ne yapacağız? Beklemekten başka çare yok. Yani biz burada acele etmeyip haftalık kapanışı bekleyeceğiz. Haftalık kapanışı burada mı yapacak? Yoksa üstünde mi yapacak yüzde elli altının üstünde? Ona göre ben geri kalan hedge shortlarımı veya eklemelerimi yapar duruma bakarım. Her şey bir hafta iki hafta içinde belli olacak. Şunun şurasında artık Nisan ayının sonlarına yaklaşırken e, bu grafiğe göre yani Bitcoin dominansa, dolar dominansa bakacağız, totale bakacağız ve Bitcoin grafiğimize bakacağız. Ona göre yolumuzu çizeceğiz. Yani o yüzden hemen son kez toparlayalım. Hepsini toparlayalım hızlı hızlı. Gelelim Bitcoin dominans, özet geçiyorum. yüzde elli altının üstünde hafta, günlük ve haftalık kapanış yüzde elli dokuzu getirir. Altcoin'lerde geri çekilme yapar. Altında haftalık kapatmamız gerekiyor. Kısa vade için ise şöyle bir durum var. E, fincan kulp var. yüzde elli beşin altına kırmadığımız sürece yüzde elli dokuz hedefi devam ediyor. Hemen geçelim totale. Bakın totalde bu grafiğimi hatırlıyorsunuz. Halen daha iki nokta dördün altındayız haftalıkta. Burada hafta kapatırsak problem. bir nokta sekiz iki trilyona kadar gitme şansımız var. Hemen onun kısa vadeli grafiğini göstereyim. Bakın kısa vadeli grafiği. Burada da bir üçgenimiz var ve bu üçgenin derinliği kadar totalin düşme ihtimali var. iki nokta dördün üstünde haftalık kapanış yapmadığımız sürece. Hemen geçelim diğer verimize, dolar dominansa. Bakın dolar dominans direnç olarak güzel bir bölgede. yüzde beş bölgesinde.
Burada güzel bir dirençte. yüzde beşin üstünde haftalık kapatmadığımız sürece bu pozitif bir verideyiz şu anda. E, aşağı çekebilir. üç altmışa kadar piyasanın rally yapmasını görebiliriz. E, onun dışında bakın şöyle göstereyim dolar dominansı. Bakın burada da dolar dominansta da şöyle bir e, W oluşumu var. W yapıyor gibi. Eğer dolar dominans o dediğim yüzde beş bölgesini bakın alarmım duruyor. Üstüne kırar gün kapatırsa o zaman şu derinliği kadar bir yükseliş bekleyebiliriz. O da bize tam işte yüzde beş, e, seksenleri falan veriyor. Ben artık orada tepe olduğunu düşünürüm ve burada en son kalan tüm paramla girerim. Beklemekten başka çare kalmaz ondan sonra. Ee, son olarak Bitcoin'e gelelim. Bitcoin kısmında da ise dediğimiz gibi altta ve üstte trendlerimiz var. Bakın biz bu alttaki trendi hiç denemedik. İsterse eğer, bakın isterse altmış bin doların altında günlük kapanış veya saatlik kapanışlarda hızlı şekilde elli üç bin dolarlara, elli yedi bin dolarlara gidebilir ve daha sonrasında oradan yüz bin dolarları görebiliriz. Kısa vadeli short yani longları temizleyip ondan sonra önünde bir long likidasyonu kalmayacağı için piyasa daha sert bir şekilde e, yükselebilir. Hangisini istersin hocam sen? Bana kalırsa ben, ben olsam, ben isteğim şu. Gelsin kardeşim buraya da vursun, rahatlasın. Buradayken falan buraya gelme ihtimali olmasın. Kafamız rahat olsun. Diyelim ki geldi, aldı, alacağını aldı, gitsin kardeşim yani. Benim isteğim budur. Umarım da gerçekleşir. E, beklemekten de başka çaremiz yok. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.